Şimdi sayın Müslümanlar, beni iyi dinleyin. Şimdi akşam namazımızı kıldık, Allah kabul etsin.
Cümlemizin.
Fakat namazda bazı eksiklerimiz var. Onları size burada duyurayım yani. Mesela birincisi, selam verdiğimiz zaman sağ tarafa selam veriyoruz. Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Sola verdik ya. Şimdi mesela bu taraftaki duvara bakıyoruz. Sağa verdiğimiz zaman, sola verdiğimiz zaman da bu taraftaki duvara veriyoruz. Bunda hata yapıyoruz. Ne yapacağız? Selam verdiğimiz zaman şu sağ gözümüz sol omuzdaki melakeye, yani tam çevireceğiz kafamızı. Sol omuzdaki melakeye veriyorsun. Sağ omuzdaki melakeye sağ verdiğin zaman, sola verdiğin zaman da sol omuzdaki melakeye veriyorsun. Ama bizim arkadaşlarımız, Müslümanlar ne yapıyor? Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Esselamun aleyküm olmaz. Kafanızı tam döndüreceksiniz. İkincisi şunu yapıyorlar mesela. Diyelim ki namaz kıldıkları zaman şunu yapıyorlar. Şimdi secdeye gittikleri zaman mesela e, diyelim ki öğle namazının sünnetini kılıyorsunuz. Diyelim ki e, Sübhaneke okudunuz, ondan sonra Elham okudunuz, Zamm-ı Sure okudunuz. Allahu Ekber dediniz. Burada Sübhane Rabbiyel Azim üç kere dönüyor. Adam Allahu Ekber diye hemen doğruluyor. Çabuk söylüyor. Üç kere diyemiyor. Ve secdeye gittiği zaman da Sübhane Rabbi Ala diyor ama hemen kalkıyor. Yani sanki tavuğun yem yemesi gibi çabuk yapıyor. Üç kere kardeşim, sen burada üç kere ne zaman dedin ya? Ne zaman? Burada Sübhane Rabbi Ala, Sübhane Rabbi Ala ne zaman dedin? Bir de bunu yapıyoruz. Üçüncüsü şunu yapıyoruz. Mesela bir şey okuduğumuz zaman öğlen namazı ve ikindi namazı biliyorsunuz sessiz okunur. Adam içinden okuduğu zaman sesli okuyor. Yanındaki adama yansıtıyor. Ne oluyor o zaman sen? Namazını bozuyorsun kardeşim sen. Sesli okumayacaksın. Ve yanındaki adamın namazını bozuyorsun. İçinden okuyacaksın. Dördüncüsü mesela cuma namazlarında. Arkadaşlar cuma namazı on rekattır. Cuma namazlarında ne yapıyorlar? Hemen altı rekat kılıyor. Dört rekat ilk sünneti kılıyorlar. Sonra iki rekat imamla farz kılıyorlar. Hemen selam verir vermez kalkıp gidiyorlar. Bak kardeş, dışarıda senin acele bir işin mi var? Ne oldu ya? Niye bir maç olduğu zaman diyorsun ki hadi gidelim falan yere, araba biz bekliyor. Sen kapının önünde dersin ki ya beş dakikası var maçın ya. Yahut da filmin beş dakikası var, bir dur. Ama namaza gelince niye beş dakikası var demiyorsun? Ne olur yani beş dakika daha dursan. Cuma namazı on rekat ya, altı rekat kılıp niye çıkıyorsun? Sen annen çeşmeye gönderdiği zaman çeşmeden kovayı yarım mı dolduruyorsun? Yok, tam dolduruyorsun. Çünkü annen diyecek ki yavrum çeşmenin suyu bitti, bunu niye yarım doldurdun? Namaz bunun gibi arkadaşlar. Acele işiniz varsa cuma namazını mümkün olduğu kadar on rekatı tamamlayın. Çünkü bina yaptığın zaman binanın çatısını kapatmıyor musun? Kapatırsan, kapatmazsan ne olur? O bina damlar. Bu da onun gibi arkadaşlar. İlla ki on rekat kılacaksın. Çıktın gittin mesela arabanla bir yere. Hemen bir yere ceketini ser. Dört rekat cuma namazının son sünnetini kıl. Bir de şunu yapıyorlar.
Mesela hepimiz öleceğiz. Küllü nefsin zâikatül mevt. Tabutlarda yazar, mezarlık kapılarında yazar. Her canlı ölümü tadacak. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ne diyor? Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz. Şimdi mesela çok zaman diyelim ki kapıda musalla taşında diyelim cenaze var. Ya adamlar arkada sohbet ediyorlar. Kardeşim cenazeye saygısızlık yapıyorsun ya. Ondan sonra ne yapıyorlar? Orada özel şeylerini konuşuyorlar. Ondan sonra cenaze kabristana gidiyor, defnedilecek. Bazıları dönüp gidiyor evine, bazıları şeye geliyor. Kabristana geliyor. Bu da yanlış kardeşim. Çünkü o ölü seni görüyor. Ondan sonra mesela cenazeyi defnediyoruz. Tebareke okunuyor mesela. Adamlar orada özel şeylerini konuşuyor. Bunlar yanlış oluyor. Mümkün olduğuna kadar bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Benim söyleyeceğim bu. Ben Şebinkarahisarlı Şenol Dal. Ama burada bunun üstüne de bir ilahi gider. <clears throat> Doğru yoldan sapanlara, kör şeytana tapanlara, yassı kırmayıp yatanlara, kurtuluş yok, kurtuluş yok. Ölümden de kurtuluş yok. Borçlu borçlu gidenlere, namazı terk edenlere, kul hakkıyla gidenlere, kurtuluş yok, kurtuluş yok. Ölümden de kurtuluş yok. Ben ölmem ki diyenlere, yetim hakkı yiyenlere, babiyani üzenlere, kurtuluş yok, kurtuluş yok. Cehennemden kurtuluş yok. Burada bir dua edelim arkadaşım. Amin. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et.
Amin.
Vatanımızı, milletimizi, devletimizi, polisimizi, askerimizi her türlü tehlikelerden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Ya Rabbi bizleri sen yoktan var ettin. Bu dünyaya haberdar ettin. Bizi doğru yoldan ayırma. Bizi ancak sana kulluk eden kullarından eyle. Dertlerimize deva, borçlarımıza eda, hastalarımıza acil şifalar ver ya Rabbi. Bizim dualarımızı kabul eyle. Bizim günahlarımızı bağışla. Bizi kabir azabından, cehennem azabından koru. Ya Rabbi bizleri Kur'an'ı okuyan, Kur'an'ı yaşayan, Kur'an'ın yolunda giden, anaya babaya bakan, babadan anadan hayır dua alan kullarından eyle.
Ya Rabbi bizi görünür görünmez kazalardan, belalardan, yangınlardan, zelzelelerden, sel felaketinden muhafaza eyle Ya Rabbi. Şu cennet vatanımıza göz diken, birlik beraberliğimizi bozmaya çalışan iç ve dış güçlere fırsat verme Ya Rabbi. Ya Rabbi ülkemiz İslam ülkesi. Ülkemizde cami çok. Fakat camiye gelen cemaatimiz yok. Camilerimizi cemaatsız, minarelerimizi ezansız, kalplerimizi imansız bırakma Ya Rabbi. Bizi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatine nail eyle Ya Rabbi. Bizi ahir ve akıbetimizi hayır eyle. Son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek bizlere çene kapamak nasip eyle.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Amin.
Ya Rabbi bizi elden ayaktan düşürmeden, çoluğumuza çocuğumuza, eşimize dostumuza muhtaç etmeden üç gün yatak, dördüncüsü gün toprak eyle Ya Rabbi. Subhane Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.